Bir sürü mail birikmiş ya. Tabii bakmıyorum kaç gündür. Çöp. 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 Üf, dünya kadar reklam ya. Uras bana mail atmış. Hem de kaybolmadan önce. Babanın yaşadığından şüpheleniyorum Ada. Eğer haklıysam bunu kesinlikle Yekta yaptı. Ne diyor bu ya? Baban onun elinde tutsak olabilir. Yok artık. Polise gidemiyorum çünkü elimde kanıt yok. Bunu kendim bulmak zorundayım. Yekta Bey'i o yüzden kaçırdı. Babamın yerini öğrenmek için güya. Başıma bir şey gelirse bunları bilmeni istedim. Bu dünyada Selçuk'un yaşadığını bilen biri daha olsun. O da sen ol.
Oğlun limanda.
Kaan! Kaan! Anneciğim neredesin? Kaan! Kaan! Ebru burada olduğunu söyledi oğlum, ses ver! Kaan! Anne!
İyi misin? İyi misin? Çok korktum. Ebru delirmiş gibiydi. Beni buraya kilitledi. Bağırırsan anne göremezsin dedi.
Tamam anneciğim, geçti. Geçti bir tane.
Babam nerede?
Dur.
Saçmalık. Delirmiş bu adam.
Sabaha kadar orada mı duracaksın?
Ben bu hallere nasıl düştüm?
Bekliyorum.
Sen kadınların saçlarını açık seviyorsun.
Nereden biliyorsun bunu sen?
Pek çok şey biliyorum.
İyi misiniz?
İyiyim. İyiyim ben. O da iyi. Sen Kaan'ı eve bırakabilir misin?
Sen?
Ben bekleyeceğim.
Oradalar mı? Teknede mi? Polisi aradın mı?
Hayır. Ama gelecekler.
Aylin, kendine neden bunu yapıyorsun? Gidelim, dinlen. Ya burada yapacak bir şey yok. Zaten buraya dönüp dönmeyecekleri de belli değil. Ya Ebru kaçmak için onu başka bir yere yönlendirmiş olabilir.
Yekta gelecek. O benim burada olduğumu biliyor.
Kaan. Anneciğim gel canım hadi. Gel tatlım gel. Gel tatlım hadi. Gel bakalım. Bak bu Gökhan abin. O seni eve bırakacak. Babanın arkadaşı. O da doktor.
Merhaba.
Sen gelmiyor musun?
Oğlum benim biraz işim var. Ben babanı bekleyeceğim. Hadi.
Hadi gel bakalım.
Oğlum için. Oğlum için yaptım. Ben bir babayım. Çocuklarım için her şeyi yaparım. Aylin bunu bilmek zorunda. Bana saygı gösterecek. Hepsi bana saygı gösterecek.
Ne yapıyorsun? Sabaha kadar yanımda kalacaktın. Anlaşmamız öyleydi.
Benimle işim bitti. İstediğini aldın. Dönüyoruz. Kaan'ın yerini söyle.
Evinde. Annesinin yanında.
Ne?
Limandan ayrılmadan önce Aylin'e mesaj attım. Yerini söyledim.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyorsun sen?
Benimle sevişmeden önce karın oğluna kavuşmuştu.
Seni öldüreceğim. Buraya gel.
Senin derdin ne?
Benimle boşuna seviştin. Oğlunu sen kurtarmadın. Ben verdim. Karın kurtardı.
Ne istiyorsun benden? Ha? Ne istiyorsun? Neden yapıyorsun bunları? Neden?
Ebru ölecek ve senin hayatında yaprak bile kımıldamayacak, öyle mi? İlk yaprak düştü. Sadakat. Artık sadık bir erkek değilsin. Mükemmel bir koca değilsin. Ahlaklı bir baba değilsin. Bunlarla yaşayabilecek misin Yekta Armağan?
Karım beni seviyor. Ailem beni seviyor. Bütün bunları neden yaptığımı anlayacaklardır. Sen hiç merak etme güzelim. Ebru! Hayır! Hayır!